Artık bizim oyun kazanmamız gerekiyor. Ve biz takım olmaya çalışırken sen bunu bozmak için elinden geleni yapıyorsun. Artık gitmelisin ki bizim karnımız doysun.
Olay dümen çevirmekse herkes kaptan olur. Ama sen daha takım olmayı bile beceremiyorsun. O yüzden artık bu gemiden gitme vaktin geldi.
Güçlüler kaosu yönetir. Güçsüzlerse kaostan beslenir. Survivor'da takım olmazsan ayakta kalamazsın. Onun için otur. Sıfır.
Vallahi gayet güzel yazıyorum seni. Huzurumuzu kaçırıyorsun. Ben bu adadan gitsem bile bu kağıda yazılan isim hiç değişmeyecek.
Semih Negatifoğulları, senin kadar gerginlikten hoşlanan ve bundan faydalanabilen başka bir isim yok. Eğer kalırsam mutsuz suratını bir kez daha görmek istemiyorum. Ayrıca reis nere, beyin cerrahlığı nere, sen nere? Artık hayal kurmuyorsun cici oğlan. Bay bay.
Sana kötü kalplisin diyeceğim. Ama kalbim var mı ondan şüpheliyim. Yarışlardaki performansın da konuşman kadar yavaş. Hadi sana güle güle canım.
He, şimdi bu aklı evveller takım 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 deyip duruyorlar. Ama aralarında asrın zayıf halkaları var. Ee, kaç tane e, oyun kaybettirmiş insanlar var. Hiç bunu sorgulayabilecek kapasiteleri var mı bilmiyorum. Ee, yani konuşup duruyorlar. Ben şimdi şuraya geleceğim. Biraz ee, dik duruşun olsun. Jöle gibi adamsın. Her tarafın böyle oynuyor. Yani biraz dik duruşun olursa belki Survivor'ın hakkını verebilirsin diye düşünüyorum. Daha önceden de seninle yarışmaya gelmeden önce ee, bana bir çirkin ithamların oldu. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım, seni göndereceğim dedin. Ee, hadi bakalım er meydanı. Ondan sonra sus pus süt dökmüş kediye döndün. Ondan sonra gel kardeşim, ben yanlış mı anladım? Acaba öyle görmedim mi ben? Ben seni affettim. Ee, ama e, bu alemde bize saygısızlık bir sefer yapılır. Sen çok kez yaptın. Şansını çok zorladın. Ee, bu işler böyle. Varsa cesaretiniz gelirsiniz karşıma. Ondan sonra konuşuruz. Takım takımmış. Bir dünya zayıf halka dolu. Yeter.